Gibbs, bu kadının geldiği yer Sevilla.
Aa, aşık gibi davrandın. Sonra da onu kırık kalple yüzüstü bıraktın.
Daha da kötü. Bir an içinde olsa şöyle bir şey hissettim. Heyecan.
Heyecan mı?
Evet, heyecan.
E, ne gibi? Duygular gibi mi?
Hayır, hayır, hayır. Öyle duygu gibi değil. Daha çok... Tamam, hissettiğim şey buydu.
Ve onu gene de terk etti. Oh, bu çok adice.
Sana söylemek istediğim bir şey var. İlk tanıştığımız günden beri söylemek istediğim bir şey.
Dinliyorum.
Seni seviyorum.
Ben de öyle. Hep sevdim. Hep seveceğim. Ve şimdi gideceğim.